Herkese merhaba. Bugün sizlere tatlı isteğinizi giderecek diyet bir tarifle geldim. Un kullanmadım, şeker kullanmadım. Gerçekten muhteşem oluyor. Çırpma kabına üç tane yumurta kırdım. Mikserle yaklaşık üç dakika çırptım. beş yemek kaşığı süt ekleyelim. Süt yerine yoğurt da kullanabilirsiniz. beş yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyelim. bir tatlı kaşığı limonun kabuğunu ekliyorum aroma vermesi için. beş yemek kaşığı irmik ekleyelim. beş yemek kaşığı da hindistan cevizi. Bütün malzemeler karışana kadar güzel bir şekilde çırpalım. Daha sonrasında da bir pakette kabartma tozu ekleyelim. Tekrardan çırpalım. Hemen sizlere kıvamını göstereyim. Akışkan bir hamur oluyor. Daha sonrasında da yirmi iki santime on altı santimlik küçük bir dikdörtgen borcamım var. Üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Fırçayla her tarafına sürdüm. Harcımızı dökelim. Eşit bir şekilde yaydıktan sonra da fırın telini fırının en altına yerleştirelim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Ortalama yirmi dakikada kızarıyor. üç su bardağı sütümüzü bir kase içerisine alalım. Sütümüzü ısıtmıyoruz, kaynatmıyoruz. Oda ısısında kullanıyoruz. Daha sonrasında da şerbetin oluşabilmesi için de üç yemek kaşığı da bal ekledim. Bal miktarını tamamıyla damak tadınıza göre eksiltebilir, çoğaltabilirsiniz. Karıştırarak balını eritelim. Fırından çıkartı çıkartmaz hemen kürdanla böyle delikler açalım. Hazırlamış olduğumuz şerbetini dökelim. Ben ilk etapta kaşık kaşık döktüm. Daha sonrasında da kalanının tamamını ekledim. Bir saat oda ısısında soğuyana kadar bekletelim, hem de şerbetini çeksin. Bir saat kadar dinlendirdim. Daha sonrasında da kare kare dilimliyorum. Üzerine isteğe bağlı Hindistan cevizi ile süsleyebilirsiniz. Tabağımıza aldıktan sonra içerisinde bulunan süt şerbetinden üzerine dökebilirsiniz. Tamamını bir anda bitiremeyeceğimiz için de kalanını mutlaka buzdolabında saklayın. Çünkü sütümüz ekşiyebilir. Sayfamı takip almayı unutmayın. İzledikten sonra lütfen beğeni ve yorum bırakalım. Hoşça kalın.